Sorunlu bölgelerimizden birisi e, çok dik olması, parkelerin zaman zaman yerinden oynaması bir takım sıkıntılar yaratıyordu, şikayetler alıyorduk. Ve çok şükür bu yollar girişimizi yaptık. En uç noktadan camiye kadar komple burayı asfalt yapıyoruz. Mahalle halkının mutlu olduğunu biliyorum Sayın Muhtarımız. Azalar da e, burada. Ben halkımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Güle güle kullansınlar diyorum.
Değerli başkanım, e, ilk önce mahallemize e, teşrif ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Bu yarayan bir kanaydı burası.
Evet, evet.
Sayenizde ben e, sizinle ikinci dönem çalışıyorum. İlk döneminizde söylemiş olduğunuz şuydu. Benim yanıma çay içmeye gelin. Başta şahıs zat haliniz Oğuz Bey ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Burası çok büyük önem taşıyordu.
Çok önemli, evet.
Sayenizde çok teşekkür ediyorum.
Yine de söylediğim gibi çay içmeye gelip biz sorunları biliyoruz, sırasına göre yapıyoruz.
Doğrudur başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Kolay gelsin arkadaşlar. Çok teşekkürler.